İçtiğin su aslında seni susuz bırakıyor olabilir. Sana daha fazla su içmenin daha çok hidrasyon sağlayacağı söylenecek. Ve evet, su vücudumuz için kesinlikle hayati önemde. Ancak bu basit tavsiyede sıkça gözden kaçan çok önemli bir detay var. Sorun şu: ne kadar çok sade su içersen, özellikle kısa sürede fazla miktarda içersen, elektrolitlerini o kadar çok seyreltirsin. Burada özellikle sodyumdan bahsediyoruz ama aynı zamanda potasyum ve magnezyum gibi diğer elektrolitler de buna dahildir. Bu elektrolitler, sinir sinyalleri ve kas kasılmaları gibi hayati işlevler için vücudun ihtiyaç duyduğu minerallerdir. Eğer hava sıcaksa ya da yoğun egzersiz yapıyorsan, yani terleyerek hem su hem de bu önemli tuzları kaybediyorsan ve kaybı sade su içerek telafi etmeye çalışıyorsan ama kaybettiğin tuzu geri eklemiyorsan ciddi bir dengesizlik yaratabilirsin. Bu duruma hiponatremi denir. Hiponatremi kandaki sodyum seviyesinin tehlikeli derecede düşmesiyle oluşur. Bu da hücre fonksiyonlarını bozabilir ve bulantı, baş ağrısı gibi hafif belirtilerden nöbet gibi ciddi sorunlara kadar birçok semptoma yol açabilir.